Büyük gözlere nasıl makyaj yapılır? Bugün bundan bahsedeceğim. Kendi gözlerim için bence benim gözlerim, bilmiyorum, orta, orta derim. O yüzden bir büyük gözle göstereceğim model olarak. Bir büyük göz göstereceğim. Orada gece makyajını yapacağım. Kendime de eğer büyük gözüm olsaydı nasıl makyaj yapardım? Bir gündüz makyajı olarak da kendime yapacağım. Yani iki farklı makyaj göreceksiniz. Hazırsanız büyük gözlere nasıl makyaj yapılır? Başlayalım. Evet, öncelikle tanımayanlar için ismim Diğdem. Hoş geldiniz. Eğer ki abone değilseniz lütfen abone olun. Desteklerinizi bekliyorum çünkü çok güzel şeyler öğreneceğiz. Büyük gözlere makyaj yapmak gerçekten çok eğlenceli. Çünkü ne yaparsanız yapın, yani şu kirpikler bende, bir tanesi gitti. Taksam bütün göz kapağım kapanıyor. İnanılmaz yani, bana aşırı büyük. Ama bunu herhangi bir büyük gözlere taktığımda, az önce göreceğiniz makyajda mesela arkadaşıma taktım. İnanamazsın yani, sanki günlük makyajda kullanır gibi öylece kaldırdı gözüm. Tabii ki bende çok abartı duruyor. Yani gereksiz fazla duruyor. İşte bunlar çok önemli. Yani eğer ki gözünün şeklini biliyorsan, ona göre makyaj yapmayı biliyorsan makyaj gerçekten güzel duruyor. Ya da mesela ben çok göz makyajları paylaşıyorum Instagram'ımda. Eğer ki takip etmiyorsanız Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada zaten sadece göz makyajları paylaşıyorum ve yani göz çeşitlerine göre göz makyajları paylaşmaya çalışıyorum. Bana gelen yorumlar işte neden benim göz makyajım aynısını yapıyorum, seninki gibi olmuyor. Ya evet, bir gözden bakıp kendine yapmaya çalışabilirsin. Ama kendi göz şekline göre uyarlamak zorundasın. Yoksa aynı durmaz. Aynı durma ihtimali zaten pek de yok. Çünkü hepimizin göz çeşitleri farklı. Aynı renklerle aynı şekilde kendi göz şekline göre uyarlarsan gerçekten ona yakın bir şeyler bulabilirsin. Yandım şu an, piştim. Evet, ben şimdi ufaktan hemen başlıyorum. Şöyle, zaten concealer vardı gözümde. Şöyle bir pudra sürdüm. Bir baz yaratmak amaçlı. Bunu zaten her zaman her videomda yapıyoruz. Öncelikle bu bronzer, City bronzer'ı, yani bronzer ben genelde kullanıyorum günlük makyajlarımda gözüme. Hani bir derinlik vermesi açısından. Ve büyük gözlü olsaydım bunu şöyle buraya kadar getirmezdim. Çekik olsun isterdim. Büyük yuvarlak yerine büyük çekik durması tercihimizdir tabii ki de. O yüzden bununla, bu gölgeleme işlemiyle bir kere o çekikliği kazandırmaya çalışırdım. Şimdi pudramdan biraz alıp şuralara hafif rengini açıyorum. Bir highlighter işlemi uyguluyorum. Şu kısma bir aydınlık, sağlıklı bakışlar. Evet, eğer gözleriniz büyükse mutlaka bir favori kaleminiz olmalı. Çünkü kalem sizin dostunuz. Gözün içine kalem sürdüğünüzde kimse de durmayacak kadar güzel duracak sizin gözlerde. Çünkü büyük gözlere gözün içine kalem sürmek gerçekten çok yakışıyor. Küçük gözlere de gözün içine koyu değil de açık renk kalem sürmek onlara o şekilde yakışıyor. Büyük gözlere de koyu renk bir kalem sürmek yakışıyor.
Ben kahverengi sürüyorum ama esmerseniz gözünüzün içine mutlaka siyah sürün. Kahveyi boş verin yani. Ama mesela böyle kumralsanız falan sarışınlar. O zaman onlara da gerçi siyah yakışıyor. Ben niye şu an kahverengi sürüyorum ki? MAC'in bu Teddy ismindeki göz kalemini aldım. Bu benim gerçekten favori bir rengim. Bunu direkt gözümün içine sürüyorum. Direkt içine, altına, içine, üstüne. Şöyle rastgele ilk bir kalın çekiyorum. Yine amacımız gözü kaldırmak. Büyük de olsa, küçük de olsa hep göz böyle yukarıya doğru dursun isteriz. Bunu da buğulu yapmak için bu sefer dağıtıyorum. Bir tık bu kahverengi, açık bir kahverengi uygulayacağım. Şöyle daha sıcak, basit, bu kadar kolay bir makyaj. Bu arada kullandığım rimelde Lash Sensational, Maybelline'in bir maskarası. Evet, şimdi ise gece makyajını izleyeceğiz. Büyük gözlere nasıl gece makyajı yapılır? Yani ben olsam nasıl yapardım? Hemen izleyelim.
Evet, ilginç bir şekilde göz benim gözüm değil <laughs> gördüğünüz gibi. Arkadaşım Şeyma sağ olsun benim göz modelim oldu. Şimdi onun ilk önce kaşından başladım. Ve hangisini kullandım? Benefit'in galiba 5 numaralı. 5, 4, evet ya da ikisinden birini. Tam olarak aşağıya yazarım eğer çok merak ediyorsanız da sorarsınız zaten. Sonra da bir concealer'la, L'Oreal'in Infallible serisindeki o concealer'la hemen altını bu şekilde böyle çerçeveledim, altını ve üstünü daha temiz, düzgün dursun diye bu işlemi yapıyorum. Ama ben concealer'dan burada baz yaratmak istemedim. Koyu makyajlarda her zaman için ben MAC'in Soft Ochre'ını kullanıyorum. Paint Pot yok. Paint Pot serisinden <laughs> hep karıştırıyorum ikisini. Ve bunu parmağımla uygulayıp üzerine de hemen bir pudrayla geçtikten sonra böyle bir baz yaratıyorum. Bunun tabii ki de bir nedeni var. Yani hem farların birbirlerine daha kolay karıştırmasını sağlıyorsunuz hem de makyajın tüm gün boyu kalmasını sağlıyorsunuz. Şimdi farların birbirine daha kolay karıştırmasını sağlıyorsunuz derken artık far uygulama işlemine geçtik. İlk farım MAC'in Texture ismindeki güzel mi güzel farı. Gerçekten bütün ten tonlarına, bütün göz renklerine, her şeye yakışıyor. İçerisinde azıcık bir parıltı olduğu için çok güzel karışıyor. Bütün renkleri birbirine bağlıyor. Bunu geçiş rengi olarak genelde kullanmıyorum içerisinde parıltı var diye ama gördüğünüz gibi yani belli bile olmuyor. Daha sonra da herhangi bir highlighter alabilirsiniz. Benim galiba Shimmer Shimmer'dı diye hatırlıyorum. Sonra Inglot'un jel liner'ıyla artık bir eyeliner tarzı böyle bir şey çiziyorum. Oraya herhangi düzenli diye çizmiyorum. Yani düzgün bir şey yapmaya çalışmıyorum. Gördüğünüz gibi çünkü Bir farla, yani siyah bir farla üzerinden geçiyorum. Sadece oraya bir koyuluk sağlama açısından baz olarak bir jel liner uyguladım. Sonra yine aynı şekilde aynı renkle devam ediyorum. Sonra bir daha siyah alacağım. Bu arada burada kullandığım siyah Urban Decay'in Blackout'u, benim en sevdiğim siyah. Devamlı söylüyorum bunu her kullandığımda. Şimdi concealer'ımla altını temizledikten sonra makyaj bezeli concealer'ımla da bir gördüğünüz gibi hafif böyle bir sivrilik verdim kenarına. Şimdi Inglot'u tekrardan göz içime süreceğim. Bu jel liner, yani göz içine sürmez diye bir kural yok. Gözü akmadığı için Şeyma'nın çok. Ben kullandım zaten, siyah farla da geçeceğim için çok bir sıkıntı olmayacak. Bence gayet rengi falan çok güzel duruyor göz içine sürdüğünde jel liner'ı. Yani o siyahlığı erişecek bir kalem daha <laughs> henüz göremedim. Varsa bana söyleyin lütfen. Evet, kirpikleri taktıktan sonra takma kirpiğim ismindeki bu kirpikler, yani Instagram adresinde satılıyor <laughs> takma kirpiğim diye, onların böyle en abartılı kirpiğini taktım ve Şeyma'da böyle günlük bir makyajmış gibi durdu. <laughs> Yani kirpikler bende bayağı inanılmaz fazla duruyor ama onda normal durdu. Sonra highlighterlar ekledim, altına rimel ekledikten sonra artık makyajı bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet, böylelikle de galiba hem iki türlü gece gündüz olarak gördünüz büyük gözlere bu şekilde makyaj yapılır yapılmaz demiyorum ama ben olsam böyle yaparım diyorum. Yani dediğim gibi bence en önemli şeylerden biri gözün içine koyu bir kalem sürmek. Büyük gözleri daha güzel gösteriyor, daha anlamlı gösteriyor. Hem daha küçültüyor. Ya önemli olan bence her şey orantı, gerçekten her şey orantıyla. Yani bir kontür yaptığınızda bile yüze nasıl yapıyorsunuz kontürü? İşte alnınız büyükse o zaman kontürü daha fazla yapıyorsunuz. Ya da alnınız küçükse o zaman highlighter'ı, aydınlatıcıyı daha fazla, daha büyük bir bölgeye sürüyorsunuz ki büyük görünsün. Yani küçük olan yeri büyük, büyük olan yeri küçük göstermek. Aynı şekilde göz makyajlarında da öyle. Büyük gözleri küçük, küçük gözleri büyük. Yani böyle orantıyı sağlamak, dengeyi kurmak bence makyajda değil, ben evrende bile <laughs> her şeyde önemli. Dengeyi sağlamak. Çok çalışıyorsanız çok çalışmayın. Denge, denge, denge. <laughs> Bence güzel de bağladım ve galiba da söyleyecek başka bir şeyim kalmadı. Umarım beğenmişsinizdir bu iki makyajı da. Siz hangi makyajı yapıyorsunuz? Büyük gözler bence hep koyu gidiyor. Yani benim etrafımdakiler öyle en azından. <laughs> Bu videoyu da beğendiyseniz eğer lütfen beğeni bırakmayı unutmayın. Haftanın 3 günü de video paylaşıyorum. Eğer kaçırmak istemiyorsanız lütfen abone olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet. Değil mi? Düğüm oldu, düğüm. Kör düğüm oldu şu anda mikrofon. Onu çözeyim. Rıfkı'yı alayım. Klimayı kapatayım. Ve gidip yatayım. <laughs> Hoşça kalın.